Cümleten selamun aleyküm dostlar. Cumamız mübarek olsun. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Özet, özet mözet yok. Bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Haberlere başlamadan önce sizlere küçük bir açıklama yapmak istiyorum sevgili dostlar. Daha önceki videolarda da ara ara yaptığım açıklamayı tekrardan burada sizlere söylemek istiyorum. Bu kanal Bilal F Z A kanalında iç siyaset yapmıyorum ve uzunca bir zamanda yapmamayı düşünüyorum. Bilal F Z A kanalı burada sizlere dünyadan Türkiye haberlerini derleyip toplayıp anlatmaya ve aktarmaya çalışan bir kanal. Ve böyle de olmaya devam edeceğim. İlerleyen zamanlarda belki de iç siyaset yaparım. Eskiden eski videolarda çok yapıyordum. Eski takipçilerim bilirler. İç siyaset noktasında yapan bir hayli kanallar var. İsteyen oraları takip edebilirler. Ben burada dünyadan Türkiye haberlerini sizler için derleyip toparlıyor ve anlatıyor, aktarıyorum. Öyleyse devam. Suudi Arabistan'dan gelen üst seviyede Türkiye ile yakınlaşma sinyalinden sonra Türkiye'de Suudi Arabistan'la aradaki buzları eritmek için girişimlere başladı. Karşılıklı ziyaretler yapılacağı iddia edildi Arap basınında ve ilk ziyaretin de Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye yapılacağı iddia ediliyor. Suudi Arabistan Kaşıkçı olayını bir şekilde Türkiye üzerinden hafifletmek için, Kaşıkçı olayından sıyrılmak için Türkiye ile yakınlaşmak istiyor. Suudi Arabistan'dan gelen mesajlar şu şekilde: Kaşıkçı olayı dışında Türkiye ile herhangi bir problemimiz yok ve bunlar da zamanla aşılacaktır. Suudi Arabistan, Amerika'nın yeni seçilen başkanı Biden sonrasına hazırlanıyor. Çünkü Orta Doğu tekrardan şekillenecek. Fakat onlar kendi istedikleri planları uygulaya dursunlar. Türkiye kendi planlarını sahada bizzat uyguluyor. Suudi Arabistan gel bakayım. Suriye, Türkiye Suriye'de bulunan özellikle İdlib noktalarında bulunan birkaç gözlem noktasını geriye çekmişti ve bu geriye çektiği gözlem noktalarından özellikle bir yer neresi? M dört M beş otobanının karayolunun tam ortasında Türkiye oraya takviyelerini arttırdı. Cebel Zaviye bölgesinde Türkiye takviyesini arttırdı. Çünkü olası şekilde Rus ve Esad birliklerinin oradan İdlib'e saldıracakları bilgisi sonrası Türkiye oraya kuvvetleri göndermeye başladı. İdlib, Cebel Zaviye bölgesi nerede? Halep'in yakınlarında M dört M beş otobanının tam kesişim noktasında Rus güçleri ve Esad güçleri orayı özellikle istiyor. Çünkü orayı alırlarsa M dördün, M beşin ve Rus güçlerine giden otobanın kontrolü sağlanmış olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri Serakib'in batı tarafında konuşlanmayı arttırıyor. Oraya tankları, ağır zırhlı araç gereçleri göndermeye devam ediyor. Bekliyoruz.
Gelin bakayım. Rusların yaptığı kalleşliği unutmadık. Bu defa affımız yoktur. Bu işin ucu Halep'e kadar gider. İnşallah. Halep'te gelecektir. Ayrıca Özbekistan, Özbekistan Suriye'de ortaya çıktı. Özbekistan Dağlık Karabağ'da ortaya çıkmadı. Özbekistan Azerbaycan Ermenistan arasındaki Dağlık Karabağ Savaşı'nda ortaya çıkmadı. Sesini çıkarmadı fakat Suriye'de ortaya çıktı. Hem de nerede? Y P G, P Y D ile görüşmeler yaptı Özbekistan Başbakan Danışmanı. Y P G P Y D tarafından yapılan açıklamada Özbekistan Başbakan'ın danışmanıyla ne görüşüldü? Görüşülen şunlarmış: Suriye'deki meseleler ve farklı farklı konular. Fakat Özbekistan'dan gelen herhangi bir açıklama yok. Şimdi burada akıllar karma karışık. Şimdi burada Türk dünyası, şimdi burada Türk diyarı ne yapıyor? Şimdi Özbekistan Başbakan Danışmanı'nın Y P G P Y D'nin olduğu yerde onlarla ne görüşmüş olabilir? Y P G'nin bahsettiği konuları mı yoksa başka konuları mı? İddialar şu ki sevgili dostlar, Özbekistan orada Suriye'de ne görüştü? Suriye'de bulunan binlerce Özbek DAEŞ militanı bulunmakta. Bu DAEŞ militanları, bu DAEŞ militanları P Y D'nin elinde hapis tutulmakta. Onları kurtarmak için özel yapılan bir ziyaret. Türkiye, neyse, Özbekistan. Özbekistan kardeşlerimizi biliyoruz. Özbekistan halkı Türkiye'yi seviyordur. Aynı Kazakistan halkının Türkiye'yi sevdiği gibi. Fakat bu Türk Cumhuriyetlerinin birçoğunda liderler seviyesinde, yönetimler seviyesinde sıkıntılar var. Bizler liderleri, yönetimleri bir yere koyuyoruz. Halkları ayrı bir yere koyuyoruz. Çünkü hepimiz Türküz. Türkiye, Azerbaycan, iki devlet bir millet. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan, bilimum Türk Cumhuriyetleri. üç devlet, dört devlet, beş devlet, altı devlet, bir millet olacağımız günler ve daha daha fazla olacağımız günler yakındır. Onun için hiç usanmadan, hiç bozulmadan, hiç canını sıkmadan çalışacağız, çalışacağız. Tüm kardeşlerimize kucak açacağız. Bekleyin, geliyoruz. İspanya, İngiltere ve İspanya arasında Cebeli Tarık krizi patlak verdi. Biliyorsunuz İngiltere Avrupa Birliği'nden Brexit yapmıştı, ayrılmıştı ve İspanya Avrupa Birliği'nin bir üyesi. Şimdi İspanya'da bulunan bir bölge, Cebeli Tarık bölgesi esasen İngilizlerin kontrolünde bir bölge. İngilizlerin orada Cebeli Tarık bölgesinde yaşayan vatandaşlar ne yapıyorlar? İspanya'ya çalışmaya gidiyorlar. Yaklaşık on bin on beş bin kişi geri Cebeli Tarık'a geliyorlar. İngiltere onlar için pasaport çıkartılması gerektiğini ve pasaporttan giriş çıkışların yapılması gerektiğini istiyor. İspanya ise hayır, bunu böyle yapmayalım. Aynı İngiltere'nin Avrupa Birliği'nde üye olduğu gibi normal şekilde serbest, vizesiz, hiçbir şekilde bir kontrol olmadan giriş çıkışlar yapılsın istiyor İspanya tarafı. İspanya İngiltere arasındaki kriz, Cebeli Tarık krizi gitgide büyüyor.
Şimdi Cebeli Tarık'ta yaşanan bu kriz, İspanya arasındaki kriz, biliyorsunuz Cebeli Tarık Akdeniz'den okyanusa açılan bir boğaz, tam boğazın olduğu nokta İngilizlerin kontrolünde. İngiltere Akdeniz'de de aktifliğini yükseltmek istiyor. Esasen arka planda sessiz şekilde çalışıyor ve son günlerde İngiltere'nin Türkiye ile ilişkilerini gitgide arttırması birilerinin yüreğini ağzına getiriyor. Kimin? Bizim komşunun, sirtaki kafaların. Yunanistan'da manşet aynen şu şekilde. Tehlikeli gelişme, İngilizler Türkiye ile teknolojilerini birleştiriyor ve daha da yukarıya çıkarması için adımlar atmaya başladılar. İngilizler Türklerin üzerinden Akdeniz'den Dağlık Karabağ'a kadar bölgelerde hakim olmak istiyorlar. Nasıl hakim? Ekonomik manada onlar da oralarda kendilerini göstermek istiyorlar ve bu noktada Türkiye ile beraber ortak adımlar atmaya çalışıyor ve atıyor İngiltere diyor Yunan basını. Yunan basını şöyle devam ediyor. Bizler bölgede Amerika ile ilişkilerimizi arttırmaya çalışırken bizler bölgede Fransa ile, bölgede Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerimizi arttırmaya çalışırken Türkiye'ye karşı güçlü ve kuvvetli durmamız gerektiği noktada adımlar atıyoruz. Ama Türkiye'de İngiltere üzerinden gücünü arttırıyor. İngilizler ne yapıyor? İngiltere Türkiye arasındaki askeri, teknolojik, ekonomik işbirlikleri ve bu işbirliklerinin daha da yukarıya çıkacak olması biz Yunan'ı tehlikeye atacaktır. Bizim hükümet uyuyor mu? Diyor Yunan basını. Vallahi ister uyusun ister uyumasın. Bizler bildiğimiz yolda şaşmadan ilerlemeye devam edeceğiz. Milli menfaatlerimiz neyi gerektirirse, ülke çıkarlarımız neyi gerektirirse o adımları o ilgili ülkeyle atarız. İngilizlere güveniyor muyuz? İngilizlere çok güvenmiyoruz. Hatta dünyanın en sinsi devleti İngiltere. Türkiye adımlarını milli menfaatler çerçevesinde atıyor. Bu bağlamda İngiltere ile de iş yapmamız gerekiyorsa iş yapacağız. Hangi ülkeyle, hatta Yunanistan'la, hatta başka X ülkeyle, aramızın çok bozuk olduğu ülkelerle iş yapmamız gerekiyorsa iş yapmalıyız. Rusya, Rus basını, Rus basını öyle iddialarla bugün ortaya çıktı ki oh dedirtecek cinsten. Nedir? Rus basını aynen şunu söylüyor. Türkiye denizaltılarında kullanılmak üzere balistik füzeler imal ediyor ve onları üretti, üretecek. Nasıl ya? Nasıl olur? Elhamdülillah. Şimdi Rusya öyle bir yere adım attı ki, Rusya öyle bir yere atışta bulundu ki hakikaten bunun arkası var mı acaba dedirtecek cinsten. Peki Rus basını ne diyor? Türkiye son yıllarda teknolojide inanılmaz adımlar attı. Özellikle uydu fırlatma, füzeler, insansız hava araçları, bu teknolojilere büyük oranda yatırımlar yapan Türkler bu alanda da ileriye gidiyor. Ve Türkler denizlerde, denizaltılarda kullanılmak üzere balistik füzeler imal etme aşamasında. Ön çalışmalar yapıldı, taslaklar hazırlandı ve Türkiye bu teknolojileri bilinmeyen, esasen bilinen ülkelerden aldığı iddia ediliyor. Nerelerden?
Pakistan nerelerden? İngiltere, Türkiye balistik füze üretti mi? Rus basınına göre üretti ve Sinop'ta bunun testleri yapılacak. Rus uzmanlara göre Sinop'ta bulunan füze üretim merkezlerinde denizaltılarda kullanılmak üzere balistik füzeler imal edildi. Test aşamalarına gelinildi ve yakın zamanda bunların test atışları gerçekleştirilecek. Eğer ki Türkiye balistik füze ürettiyse, denizaltılarda kullanılmak üzere balistik füze ürettiyse Türkiye Akdeniz'de, Ege Denizi'nde ve diğer denizlerde çok tehlikeli olacaktır denildi Rusya'nın haberinde. Vay vay vay. Rusya gönlümüze çiçekler serpiyor. Rus basının bu haberi bizim gönlümüze çiçekler serpiyor. İnşallah diyoruz. İnşallah ürettik. Rus basının bu iddiası inşallah doğrudur. Yakın zamanda yeni teknolojilerle ortaya bu haberler gelirse hiç şaşırmayın sevgili dostlar. Ben sizlere önden söylemiş olayım. Akdeniz'de geçtiğimiz günlerde Yunan komutanın önderliğinde Alman savaş gemisi Türk kargo gemisine aklınca operasyon çekmişti ve oraya özel komando, özel birlikleri indirerekten gemiyi saatlerce araştırma yaptılardı, silah aramışlardı. Fakat hiçbir cacık bulamadılardı. Açtılar, bisküvi buldular, yiyecek içecek gıda malzemeleri, sağlık maddeleri, sağlık malzemeleri buldular. Buldular ve sizlere demiştim. Bu olay, bu yük kargo gemisinin İstanbul'dan, Türkiye'den yola çıkarak Libya'ya insani yardım götüren bu Türk kargo gemisine niçin Türk savaş gemileri eşlik etmiyor demiştim. Bu MİT'in bir operasyonu olabilir. MİT'in Yunanistan'ı ve Avrupa Birliği'ni yemleme adımı, yemleme operasyonu olabilir demiştim. Aynen o şekilde. Evet, onların istedikleri dilden konuşacağız. Bugün gün yüzüne çıkan haberler, bugün hükümetin aldığı kararlar işte bu dedirtecek cinsten. Peki ne oluyor? Sirtakiler, maçolar, miçolar, hanslar. Onların anladıkları dile başlıyoruz. Düğmeye basıldı. Türk savaş gemileri sahaya iniyor. Artık Akdeniz'de bizim mavi vatanımızda nerelerde ne varsa. Yunan kargo gemilerine, Alman kargo gemilerine, Fransız kargo gemilerine, İtalyan kargo gemilerine, bilimum kargo gemilerine, bilimum gemilere Türk savaş gemileri operasyon çekebilecek. Ne operasyonu? Ola ki bu ülkelerden, İtalya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan, Yunanistan'dan darbeci Hafter tarafına herhangi bir şekilde kargo gemisi yola çıkarsa Türk savaş gemileri bunları durdurup üzerinde araştırma, inceleme, silah aramasında bulunabilecek. Biz de kendi irini operasyonumuzu başlatıyoruz. Adını da Bilal F Z olaraktan Barbaros operasyonu koyuyorum. Barbaros, Akdeniz'de kim var kim yok bütün gemileri bıçık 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 karıştıracak. Onlar kaşındı, biz de kaşıyacak.
Ve ayrıca artık önemli kargolarda ve hatta devletin göndereceği her türlü kargoda, devletin göndermeyeceği normal ticari gemilerin de hepsini Türk savaş gemileri koruyacaktır. Alınan kararlar bir fiil sahada uygulanacak. Zeus'un çocukları, siz kaşındınız, biz de kaşıyıcık. Hadi bakayım. Sıra bizde. Bekliyoruz bakalım. Barbaros operasyonu, ilk operasyon hangi ülkenin gemisine yapılacaktır? Tahminler alalım. Fransız mı, Alman mı, İtalyan mı, Yunan mı? Hadi bakalım. Kısmette kim varsa. Ben diyorum ki ilk operasyon Fransız gemisine olabilir. Hı? Çok sert değil mi? Canım, biz serti severiz. Onlar artık bu dilden anlıyorlar. Zaten Yunan'a da bu korku yetecektir. Daha da sahaya gemilerini sürmez. Zaten sürdüğü gemilerde ta fi tarihinden kalma ortasından kargo gemilerimiz artık delip delip geçip gidecektir. Bir gemiyi iki tane yapacağız. Hadi bakalım Yunan, gene iyisin. Türkiye güçlendikçe, Türkiye gücünü daha da arttırdıkça hem sahada hem ekonomik manada hem de sosyal manada baskılar artacaktır. Ne kadar baskılarını arttırırsa arttırsınlar. Her ne yaparlarsa yapsınlar. Doğru bildiğimiz yoldan şaşmadan ilerlemeye devam edeceğiz. Bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmayan milletler Türkiye'nin etrafında kenetlenerekten dünyada masumlara ve mazlumlara tekrardan adalet ve huzur getirene kadar bize durmak haramdır. Ne diyoruz? Hedefimiz belli. Hedefimiz Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.